Yapmayın.
Ee, Sizin odanız, evet.
Nasıl yani? O nasıl yapıyor?
Ne oldu, ne üf? Çocuğa neler söyledin?
Ne dedim hatırlamıyorum.
Ya.
Sayalım mı yani? Şeyda, İster misin?
Hayır hayır. No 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 no.
Nasıl no no no?
Öykü Hanım bir dakika ben açıklayayım.
Ne? Ne yaptınız?
Ne demiş Öykü Hanım?
Boş boş konuşuyorsun dedim.
Böyle şeyler, hayır, böyle şeyler söyleyemezsin.
Sen de boştun.
Doğru Öykü Hanım.
İyi o zaman iyi hatırlıyorum.
Bir tanesi vardı evet doğru.
Bir de yani.
Yani bir tanesi kötü.
Söyleyeyim mi Öykü Hanım?
Vallahi direkt bir tane daha tweet atarım.
Fino köpeği dedi o mu?
Fino köpeği mi? Vallahi benim en küçük Uğuz'um bile onu rahatsız eder.
Kaniş dedim ya, Fino demedim. Kaniş dedim, kaniş.
Kaniş mi artık ne bilmiyorum.
Çok şey oldu yani.
Kaniş demedim bir şey
Çok böyle hafifledi.
Sonra anlatmak için öyle şeyler deme dedi. Şeyda mı uyardı? Biri uyardı. Ha Buse uyardı. Sonra ama öyle fino köpeği yaptı.
Doberman da olabilir.
Ya
Bir takım şımarıklıklar falan.
Evet. Ya Yaren'i
Yani gerek yok.
Aynen. En sevdiğim köpek de Doberman.
Şeyler söyleyemezsin.
Yaren'i patla büyük bir şey patlatacağım.
Hayır ya sen olayı bilmiyorsun şimdi bak. Bana sormadan kalkıp da car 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 hemen başlıyorsun konuşmaya boş boş anladın mı?
Sedat söyledi bana. Sana geldim, sordum.
Biz dışarıda bir muhabbet ediyorduk Burak'la.
Bak bana bak, bana böyle car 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 falan yapma.
Sakin
Aynı senin gibi anladın mı? O fino kaniş gibi.
Yapma. Yapma.
Anladın mı? Sen yapma, kızım.
Yapma.
Hayırdır sen herkese bu şekilde davranıyorsun ya.
Kızım diyemezsin bana.
Hadi bak ben kendi yorumumu yapıyorum.
Serdar.
Lütfen.
Bak oradan da aldı.
Sen de aynı şekilde yükseltme olayı.
Bu tarafa Bu tarafa doğru yapıyorum. Bu tarafa doğru konuşuyorum. Ben artık rahatsız oluyorum çünkü Öykü Hanım ya.
Niye?
Artık derken ney var ki neyden
Öykü-
Niye sana sana özel bir şey mi var?
Ya hani nedir kaniş falan filan? Şimdi sizden duyuyorum ben
E tamam evet ben de söylüyorum böyle şeyler söyleme diye de uyarıyorum. Çünkü seyirci izleyecek bunu.
İzle- yani işte yaptığı hoş bir şey değil.
Ben de söylüyorum.
Demek ki üzülmeyi hiç hak etmiyor.
Ama bana niye hesap soruyorsun? Karşında Yaren.
İşte ben ona sormuyorum. Yük, yükseliyor ben de yükselmek zorunda kalıyorum. O yüzden bu tarafa doğru anlatıyorum.
Yükseliyorsunuz, evet.
Biz dışarıda konuştuk. Herhangi bir şey yoktu. Ben bunu çok normal bir şekilde söyledim. Zaten dedim Erhan gittikten sonra Yaren, Burak'la sohbet ettik. Ee, Erhan gittikten sonra Yaren'in bu olayda yarışma gibi bir lüksü kalmadı dedim. Yani kısaca bunu söyledim.
Konusu mu yok dedi Yaren mesela.
Vay.
Konu mu yapmaya çalışıyor?
Anladın mı? Yani çok basit bir şey söyledim aslında.
Vay, lüksü.
yani.
Sen mi belirliyorsun lüksümü?
Ya
Lüksümü sen mi? Lüksü kalmadı ne demek? Bu nasıl bir cümle?
lüksü kalmadı demek yani yarışmadan hani birincilik amacım yok gibi bir şey söyledim. Burak da dedi ki ooo bomba var, bomba var, bomba, bomba, bomba. Biz içeri böyle girdik.
Bana dedi ki Yaren telefonla konuşuyordu dedi.
Telefonla değil bak her şey herkes yanlış. Çağrı'yla
Çağrı'yla, Çağrı'yla Yaren'e bir şey olunca Burak deliriyor.
Bu ev nasıl bir şey biliyor musunuz? Bak, Bu ev bir saniye, bir saniye.
Deliriyor.
Serdar Uyuyordu, uyuyor görüyordu.
Bu ev nasıl bir şey biliyor musunuz?
Ya iki Yaren, Yaren ezelden var zaten.
Bu ev nasıl bir şey biliyor musunuz?
Ama öncelikle ben varım.
Biri bir şey söylüyor, biri bir şey söylüyor. O onu duyuyor, başka bir şey ekliyor. O onu duyuyor, başka bir şey ekliyor. O da şimdi bir şekilde Yaren'i düşürecek ya. Yaren'in üstüne gelebileceğim konu gördüğü için.
Abart,
Vallahi
Hayır, Serdar.
abart,
Yo yo.
Ne olmuş biliyor musun?
onu da görebiliyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
O güzelce kurmuş, seni de öne atmış.
Evet. Evet bravo.
Yem olarak.
Ya şu an tam olarak böyle ajanın ama ben ona çok normal
Şey
Ajanın falan değil.
bir şekilde anlattım.
Oğlum sen ne oldu lan iki dakika?
Oğlum sen ne oldu bomba? Yani yine dost dediğin satıyor. Telefon ekledi, onu ekledi, bunu ekledi. Ya bu çok çakal bir çocuk. Yürü lan buradan.
Oğlum sen var ya, bir şey değil mi?
Beni de düşürdü.
Bana bak bana. Oğlum sen Yok, çok fena ha.
Hepiniz hepsi
Ya dikkat edeceksin.
Bu böyle yani.
Serdar tuttu mu devirir.
Sen niye, bir şey diyeceğim.
E Allah
Şimdi Burak-
Niye döndün böyle?
Sen ne oldu oğlum demin öyle diyordun.
Bir şey diyeceğim kardeşim.
Ya.
Bir şey diyeceğim. Sen bugün içeride...
Bombalar patlıyor, bombalar patlıyor. Oğlum içeri girerken beni sen gazladın. Ben dedim ki söylemeyeceğim. Böyle bir şeye gerek yok.
Abi Serdar elli altı şu an oğlum sakin ol lan.
Ben dellendirdin beni
Sakin ol kanka.
Oğlum bu kadar korkma tamam.
Sus, ya.
Ben giderim
Ben sus ya ben giderim. Bak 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 yine yine çıkardı ağzındaki baklayı. Ben giderim ya dedi. Benim öyle bir şey,
Serdar'ın travması var galiba tetiklendi şu an yemin ediyorum o.
Vallahi o.
Kesinlikle o başka hiçbir şey değil.
Ne?
Oğlum Yaren sana bir iki laf etti diye hemen deli oldun kanka.
Oğlum deli olmak değil anladın mı? Kaniş maniş sana da desem ne olur? Rahatsız olursun.
Ya tamam, büyük.
değil mi kanka? Orayı hiç karıştırma.
Tamam.
Orayı hiç karıştırma.
Şey yok.
Tamam Serdar.
Orayı hiç karıştırma.
Uyardım.
Onu, onu söylemiyorum şimdi sana. Ben Burak'tayım şu anda.
Özür dilerim Serdar için böyle bir şey söylediğimden kaynak.
Evet, bu olması gereken bu. Evet.
Tamam özrünü kabul ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Öykü Hanım bir şey
Öykü Hanım bir şey diyeceğim. Hayır.
Yaren'cim ama Serdar'a karşı da yapıp yapıp özür dileme artık yani.
Bir şey diyeceğim. Evet, bir şey söyleyeyim.
Hani yaz, hem yazıyorsun hem özür diliyorsun. Hem bir şey söylüyorsun hem özür diliyorsun. Yapma yani.
Ve ben onun oyunlarına da hemen dahil olabilen bir insanım.
Ayşenur ben burada pitbull istiyorum dediğinde Burak ben pitbull'um diyordu. Sorun köpeğin cinsi mi Öykü Hanım?
Mesela.
Kaniş dedi diye mi sorun yani? Ben pitbull'um diyorum kardeşim. Sorun kaniş mi yani?
Kardeşim o pitbull güçlü, güçlü bir köpek olduğu için ben ona istisnaden şey yaptım anladın mı? Bak.
İstisnaden.
Sus lan.
Ve e, şimdi buradaki durum da şuydu aslında. E, Burak'ın aslında e, her zaman işte beni arkamdan iş çeviriyormuş gibi hissettim ben her seferinde. Şu anda yine e, her şey şey, dört dörtlük değil. Yine her zaman sınırlı bir şekilde mesafemizi şey bir koruyarak ama arkadaş da olarak. Çünkü düşmanım değil, art niyetim olan bir insan.
Şey diyeceğim ben- Evet, evet.
Benden tarafa yok en azından.
Yayını var.
Ya, yapmayacağım mesela.
Bir şey diyeceğim.
Onu da